Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esma-ül Hüsna'dan El-Muizz Celle Celaluhu ismini konuşuyoruz. Muizz, izzet veren, üstünlük veren, kendinden başkasının önünde eğilmeyenleri, yalnız kendine itaat edenleri yücelten, dilediğine mülkü veren, dilediğine hayrı veren, kibirlenmeyenlere vakar veren, tevazulu kullarının, düşmanlarının kalbine korku veren. Müminler dünyada şerefli, onurlu, şecaatli bir hayat yaşar. Yeryüzünde başları dik, alnları açık dolaşırlar. Yaşadıkları gibi ölür, diledikleri gibi haşr olunurlar. Dünyada başladıkları izzetli hayatı cennette ebediyen devam ettirirler. Allah'ın yücelttiğini kimse küçültemez. Kullarını nimetlere donatan Allah hikmeti gereği kendine şükredilmesini ister. Şükredenlere desteğini devam ettirir. Nankörlük yapanlardan desteğini çeker. Yükseltmeyi keser, onları düşüşe geçirir. Eğer bir kişi Allah'a asi geldiği halde zahiren yükseliyor, görünüyorsa Allah onun cezası büyük olsun diye yükseğe çıkartıyordur. O asi ne kadar yükseğe çıkarsa ödeyeceği bedel de o kadar yüksek olacaktır. Tıpkı birkaç metreden düşen ile uçaktan düşenin halini aynı olmayacağı gibi zahiren yükseğe çıkan asinin düşüşü de o oranda acı olacaktır. De ki, ey mülkün gerçek sahibi olan Allah'ım, mülkü dilediğine verirsin, dilediğinden çekip alırsın, dilediğini yüceltirsin, dilediğini de alçaltırsın. Her türlü iyilik senin elindedir. Hiç kuşku yok, sen her şeye kadirsin. Ali İmran Suresi 26. ayet. Allah'ın isimlerinden olan Muizz, üstün kılan, izzet ve şeref veren, mülkü dilediğine veren demektir. Allah kendisine inananları yükseltir, şereflendirir, başkalarına üstün kılar. İman ehli Allah'ın aziz ve değerli kıldığı kimselerdir. Velhamdülillah.